E, gözetlemeye yönelik bizim benzinli ve elektrikli sistemlerimiz mevcut. V TOL dediğimiz dikey kalkış ve yatay uçuş yapabilen, e, hem drone'un hem de sabit kanatlı uçakların hibriti olan sistemlerimiz bulunuyor. Bu sistemlerin e, benzinli motorlu olanı on saat civarı uçuş yapabilmekte ve termal veya farklı kameralar kullanılarak gözetleme, obje takibi ve yer istasyonu bilgi gönderebilmekte. Bununla beraber elektrikli olup daha az ses ve daha kısa uçuş menzillerine sahip elektrikli V TOL sistemlerimiz de mevcut. O sistemlerimizde de iki saat civarı uçuş yapabilmekteyiz. Kendi geliştirdiğimiz yine V TOL ve döner kanatlı sistemlerde ya da sabit kanatlı sistemlerde kullanabildiğimiz yer istasyonları mevcut. Bu geliştirdiğimiz yer istasyonlarında da bütün arayüz tasarımları, elektronik devre kartları, mekanik tasarımları hepsi yerli üretim. Kendi şirketimiz içinde geliştirdiğimiz yerli mühendislerle oluşturduğumuz çözümlerden oluşmakta. Bununla beraber bu fuara özel getirdiğimiz yine döner kanatlı bir sistemimiz mevcut. Kolluk kuvvetlerinin hem e, toplumsal olaylarda hem de arama kurtarma çalışmalarında kullanabileceği, rahatlıkla arabanın arkasına yerleştirilebilen, kolları katlanabilen, yarım saatle kırk dakika civarı uçuş yapabilen, e, termal kamerayla arama kurtarma çalışmalarına fayda sağlayabilecek, gündüz kamerası bulunup e, toplumsal olaylarda görüntü alabilen, yönlendirilebilir spot ışığı bulunup e, arama çalışmalarında veya e, gece takip sırasında ihtiyaç duyulan e, ışık ortamını sağlayabilen, hatta deprem gibi e, afet durumlarında da yine enkazı aydınlatabilecek bir drone sistemi geliştirdik. Drone sistemimizde yine megafon e, da bulunmakta. Böylece deprem gibi durumlarda işte ses alındığında enkazın altından işte etraftakiler sessiz olması gerektiği söylenebileceği gibi toplumsal olaylarda da yine polis ikazlarını yapabilmekte. Çakarlı bir döner kanatlı sistemimiz de mevcut.